Da bizi bekliyor ayrıntılarla. Neler neler, Levent, neler anlatacaksın? Söz sende.
Evet, Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük projelerinden, mega projelerinden biri. 20 milyar dolarlık bir proje. Türkiye ve Rusya Federasyonu işbirliği halinde bu projede. Ruslar tarafından yapılıyor Akkuyu Nükleer Güç Santrali ve 60 bu yıl boyunca da hizmet verecek. Arkamda gördüğünüz bölüm nükleer güç santralinin birinci reaktörüne ait. Burası 2023 yılında hizmete girecek. Sonrasında ikinci reaktörün inşaatı da şu an devam ediyor. Birkaç yıl sonra da o da hizmete girmiş olacak. Bugünse reaktörün, üçüncü reaktörün temeli atılacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Vladimir Putin tarafından saat 15.30 civarında gerçekleşecek törenle burada 3. reaktörün temeli atılacak. Törene her iki Cumhurbaşkanı online katılacak, uzaktan bağlantıyla katılacak. Ama Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez burada olacak. Akkuyu Nükleer Güç Santrali çok önemli Türkiye açısından. 4 reaktörün tamamı bittiğinde 4800 megawattlık güç üretecek. Her reaktörün biri 1200 megawatt gücünde. 4800 megawattlık güçle 35 milyar kilowatt saatlik bir üretim yapılmış olacak. Bu da şu an Türkiye'nin enerji üretiminin yaklaşık %10'u demek. Ya da başka bir şekilde anlatırsak İstanbul'un şu an kullandığı elektriğin tamamı ya da Ankara ve İzmir'in toplamının da tamamını üretiyor olacak. Yani dev bir proje, özellikle Türkiye'nin dışa bağımlılığını azaltma açısından, doğalgaza ödediği parayı azaltma açısından son derece önemli. Zaten Türkiye enerjide bir sepet modeli uyguluyor. Bunun içinde hidroelektrik santralleri var, rüzgar enerji santralleri, güneş enerji santralleri, jeotermal santraller var. Aynı zamanda nükleer santralleri de kullanmak istiyor. Çünkü tüm gelişmiş ekonomiler böyle yapıyor. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde 94 nükleer santral var ya da Avrupa Birliği'nin lokomotif ülkelerinden Fransa enerjisini 56 adet nükleer santralle sağlıyor ve enerjisinin %70'ini de nükleerden karşılıyor. Japonya'da nükleer santraller var, Güney Kore'de var, Çin'de var, Rusya'da var, Avrupa'da var. Şunun için anlatıyorum. Gelişmiş bir ekonomi olacaksa Türkiye, ilk 10 ülke arasına girecekse ki girme hedefi var. 2050 yılında 150 gigawattlık bir enerji ihtiyacı olacak. Onun için de işte bu nükleer santrallere ihtiyaç var. Son olarak da şöyle söyleyeyim. Nükleer santralin yapıldığı yer zaten Türkiye'de deprem kuşağının dışında, Mersin'in Gülnar ilçesinde son derece yeni bir teknolojiyle inşa ediliyor ve 60 yıl boyunca da Türkiye'ye hizmet verecek. Ahmet Görmez.